Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. İyi günde, kötü günde beraber. Bu cümle kulağa çok romantik gelir, değil mi? Ama hayatın içindeyken bu sözün ne kadar derin bir anlamı olduğunu maalesef ki anlıyoruz. İlişkilerin ilk günlerini düşünün. Her şey yeni, taze, heyecan verici, birlikte kahkaha atmak, planlar yapmak, güzel anılar biriktirmek çok kolaydır. İşte bu iyi günlerdir. Ve bu günlerde sevgiyi yaşamak için ekstra çaba bile gerekmez. Ama hayat inişleri ve çıkışlarıyla gelir. Kötü günler planlı bir şekilde kapınızı çalmaz. Bazen sağlık, bazen maddi sıkıntılar, bazen ailevi sorunlar, bazen de hayal kırıklıkları. Ve işte o noktada iyi günde, kötü günde beraber sözünün sınavı başlar. Size bir danışan hikayesi anlatmak istiyorum. Adını değiştireceğim. Ona Ayşe diyelim. Ayşe ve eşi evliliklerinin ilk üç yılında çok mutluydular. Birlikte seyahatler, arkadaş buluşmaları, aile yemekleri, o kadar çok fotoğraf çekmişlerdi ki sosyal medyada neredeyse herkes sizin evliliğiniz masal gibi diyordu. Ama bir gün her şey bir anda değişti. Eşi ani bir sağlık problemi yaşadı. Doktor uzun bir tedavi süreci gerekecek dedi. Ayşe o anı şöyle anlattı. Sanki tüm hayatımız durdu. Bütün planlarımız, hayallerimiz, konuşmalarımız, her şey birden sustu. Ve ben o sessizliğin içinde çok korktum. İşte o noktada Ayşe'nin önünde iki yol vardı. Ya bu yükün altında ezileceklerdi ya da birbirlerine daha sıkı sarılıp kenetleneceklerdi. Ben onlara şunu söyledim. Zor zamanlarda sevgi sadece seni seviyorum demek değildir. Sevgi bazen birlikte sessizce oturabilmektir. Bazen elini tutmak, bazen de ben buradayım diyebilmektir. Ayşe tedavi sürecinde